Herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin şu Mala Master. Mala Master. Şuradan kart yapıyoruz. Yazacağım zaten nasıl kart yapıyoruz ve para biriktirip nasıl alıyoruz onu göstereceğim. Önce şu starting'e basıyoruz. Tıs diye falan şey çıkar. Ben reklam kendim tıs tıs. Aa, bu benim küçüklük fotoğrafım. Bakmayın şu anda şu fotoğraflara. Şuradan idol seçeceğim, Lisa'yı seçeceğim. Burada ayarlıyoruz falan filan. Şöyle. Sonra seçiyoruz. Siz buradan istediğiniz reklamı alabilirsiniz. Ben direkt bedavayı seçiyorum. Buradan indiriyoruz. Buradan click'e basıyoruz. Böyle. Buradan reklamı seçebilirsiniz. Burada bedava yok. Ben şunu seçeceğim ya. Bunu ilk önce bakın. Bunu kullanmıştım lütfen. Kullanmıştım. Bunu seçeceğim. Bunu seçeceğim. Yani reklamı izlemek zorundayız. Yazıyoruz. Siz kapatalım. Arkadaşlar ismini söylüyorum rahatlamanız için. Mala Master. Mala Master. Evet, 2 saat bu reklamı beklemek zorundayız. İki reklam çıkıyor bende ama sizi bilmiyorum. Star Maker'dan önce Star Maker kendi şehirlerinin Okupa şarkısı Wireless Google Play yükleyin. <clears throat> Bu arada arkadaşlar benim sesim çok güzel. Ama videolarda çok kötü çıkıyor. Sesimden dolayı özür dilerim. Benim de sesim böyle. Allah böyle yaratmış. Başka bir şey diyemem. <clears throat> Aa, sesimin inceler, beni çok çirkinsin falan diyenler umurumda değiller. Ben kendim güzelim. Allah nasıl yaratmışsa yaratmış. Ben kendi tipimde benim. Kim ne diyorsa desin umurumda değil. Şimdi bunu buradan takıyoruz. Buradan gene click'e basıyoruz. Buradan istediğiniz bir şeyini seçin. Ben direkt complete diyeceğim. Bundan sonra Search'e basıyoruz. Okuyamadım. Bekleyeceğiz. Hadi. Bu da şarjım şarjda şu an.
Oka basıyoruz. Hı. Burada arkadaşlar yani şurada kullandığınız kartlar varsa onlara ilk önce, yani kullanmadığınız kartlarınız varsa ilk önce onları atın. Onları silin. Hatta silin işini göstereceğim. İlk önce tamam. Ben onları attım arasında. Bu ikisini attım. Silmeyi unuttum. Next. Ben next diyoruz. Pardon. Ben takipçilerim için 200 elmas yapacağım. Dönüyoruz şuradan. Ve paylaştık. Şimdi arkadaşlar ben bu üçüsünü paylaştım. Yüzden söylüyoruz. Şu üç noktaya basıyoruz ve more diyoruz. Buradan da yes diyoruz, siliniyor. Ama attıklarınızı silin. Eğer atmadıklarınız varsa silin. Direkt atın, sonra silin. Bekleyeceğiz. Bu parayı nasıl kazandığımı soruyorsanız, yani birileri satın alıyor. Benim kartlarımı kimse satın almıyor. Buradan alıyorum. Buradan reklam izliyorum. Buradan para veriyor. Bir de bunda yemek yapıyorsunuz. Yemek yapıyorsunuz. Size yemek veriyor. Yani siz yemek yaptığınızda o kişi yiyor yemeği. Puanına göre size para veriyor. Yani buradan daha hızlı para kazanabilirsiniz. Daha kolay oluyor. Yani benim kartlarımı kimse almıyor. Üzülüyorum. Aa, lütfen benim kartlarınızı alsanız da sevinirim. Yani birkaç tane kartımı takipçilerime yaptım. 500 elmas kazandık buradan. Şimdi şuradan tekrar oraya basıyoruz. Buradan Start Joy basıyoruz. Valla bana en çok böyle şeylerimiz var. Bunları alacağım. Şu üçlü. Bunu alıyorum. Bunu alacağım. Sonra bunları almak istiyorum. Yok ya, bunu almayacağım. Bu paralı. Evet. Paramı harcamak istemiyorum. Yes. Aldık. Para bitti lan. Şundan iki tane alalım. Bundan üç tane. Bir, iki. İki. İki tane alalım. Bundan iki tane alalım o zaman. Buradan suyumuzu açıyoruz ve böyle temizliyoruz. Let's go basıyoruz. Buradan bunu dolduruyoruz. Sonra 1, 2. Normalde ilk başta 3 tane yaptırıyor. Sonra 2. Yani Şunları da koyalım. Evet, let's ay İngilizcem diyorum. Ben de çok İngilizce konuşmaktan beter oldum, o yüzden pek konuşmuyorum. Mutluyum hocam. Şu taşı basarak basacaksınız zaten. İlerletmiyorsunuz. Basıyorsunuz ya şu yemeğin sosunu koymuş. Yüzüne sıçayım senin. Ama buradaki yemekleri onun ağzına götürüyorsunuz. Yani böyle. Gördüğünüz gibi. Biraz Yani işte kaçırdım. Yes, 5 lira. Evet. Biraz daha para almak için ben bunu basacağım. Siz nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Şey yapıyorsunuz. O orası değil yani. Ben bilmiyorum. Zaten yemekleri aldıktan sonra para alıyorsunuz direkt. Şu tavuğun master'da hesap da var. Yeni güncelleme geldi böyle bunlar. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Şurada gördüğünüz gibi Çince bir yazı yazıyor. Buraya ekliyorsunuz. Bekleyin. Ben birkaç tane şey aldım. Yeni parayla almadım. Gel lan. Gel. Gel babama. Bana al. Alo. Tru. Kuru. Al bana. Gelmiyor. Tam geldi de çıktı. Tamam. Buraya geliyorsunuz. Almayalım. Sadece böyle bir yerler var. Ben bayağı bir koyacağım. Çünkü yani böyle bayağı bir yiyor ya. Oradan bir şeyler de veriyor, o yüzden. Sosu artık koymayacağım. Biraz tavuk koyalım. Biraz böyle. Şuraya bunlardan biraz şunu alalım. Şunu almak istiyorum. Biraz daha bu dört tane de, yani beş tane hamburgerden koyalım. Neden bu kadar çok koyduğumu soracaksanız, hani böyle yiyoruz yiyoruz yiyoruz, böyle oradan yemekler veriyor, o yüzden çok yapıyorum. Hepsini toplamak istiyorum.
Bu uygulamayı yükleme aslında önceden de oynuyordum. Bu uygulamayı yüklememin sebebi bugün geldim. 3 tane bu şişelerden var. Hangisini seçeyim? Bunu seçeyim. Ben yani. Bu arada arkadaşlar ben bir video paylaşacaktım. Çinlerden bir market var, orada paylaşıyor. Marketin ismini veremem, üzgünüm. Orada satılıyor böyle tavukları, o yemekleri. Onlarda almıştık. Onun videosunu çektim ama video telefondan sonra da yüklenmedi. Kanala gitmedi video. Tamam. Niye sorun bir de götüremiyor ki? Biraz tavuk batıyor. Bir şeyler aldık galiba, değil mi? Yiyor. Canım çekti. Şundan ye lan biraz. Bakalım neler kazandık. Hey, güzel. Yani bu kadar buradan da para kazanıyorsunuz. Bu şeyler dolunca zaten yemek verirse yine yemek veriyor. Lay lay lay. Burger King. Arkadaşlar biz salam burger yiyoruz. Herhalde o İsrail'in değil. Burger King İsrail'in olduğu için yemiyoruz. Yani daha, daha çok şey tercih ediyorum ben. Salam burger. Siz ne yiyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar belki biliyorsunuz, ben yani biliyorum ama size ne olur ne olmaz söylemek istedim. Biliyorsunuz ki Yusuf biliyorsunuz umarım. Böyle bir şey falan filan. İşte onun içinden domuz eti çıktı ve dediniz ki bir tek bize yok bilmem ne bir şeyler falan dedi. Ben hatırlamıyorum gerçi. Şunlardan koyayım biraz. Biraz dedim ama. Şuradan bundan olsun yani. Ama yok. Vazgeçtim.
Bu arada arkadaşlar bugün amcam nişanlandı ya. Onların evine gittik, bir sormaya gittik yani. Bu yüzden çok yorgunum. Akşam yani. Yani zor video yetiştiriyorum şu an. Ama bu da sizin için yani. Şu şey bilmeyenler için yaptım bu videoyu. Daha fazla bir şey olmuş. Keşke onların yanına çıkabilsek. Oyundan çıktık. Ay oyundan çıktım. Bekleyin. Şuradan da bunu seçeceğim. Şunu almaya çalışıyorum. Hatta gösteriyor. Oha, kaç kişi izlediğine bakar mısınız? Neyse ben sonra geleceğim zaten. Videom bu kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bunu TikTok'ta da yayınlayacağım için takip edin. Öptüm, bay bay.